Gençler üçüncü sorumuz parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Birinci kişili anlatım, benzetme, öyküleme, eksiltili cümle, niteleyici ifadeler bulunmaktadır. Huzur evine son ziyarete gidişimin kadim dostum, benim kadim dostum, Mehmet Bey'le son görüşmemiz olduğunu farkında değildim. Ne yapmış gençler? Birinci kişi anlatıyor bunu. O yüzden Adana'ya attık. Elinde üzeri işlemeli ve kızılcık ağacından yapılmış bir bastonla karşılamıştı beni. Dizlerindeki ağrılardan epey bir dert yanmış, eskisi gibi yürüyemediğinden çokça yakınmıştı. Dağ gibi adamsın, dağ gibi adamsın. Benzetmeyi de attık. Şuraya Bolu diyebiliriz. Tamam, zaten Adana birinci kişi anlatıyor. Şu ana kadar zaman aktı mı? Evet, zaman aktı. Öyküleyici anlatım da var. Bakın önce Mehmet Bey'le son ziyarete gidişin farkında değildim diyor. Daha sonra beni karşılıyor birinci resmim. Dizlerindeki ağrıdan sonra yakınıyor. Sonra diyorum ki ben dağ gibi adamsın dediğimde yüzünde gülümseyen bir tavır görmüşüm. Daha sonra gülümsüyor. Yani önce karşılıyor beni, daha sonra ağrılarını anlatıyor, daha sonra yüzü gülümsüyor, zaman akıyor. Yeni resimlere, yeni fotoğraflara ihtiyacım var. O yüzden öyküleyici anlatımını attım. Ha, şu ana kadar niteleyici ifadeler var mı? Kızılcık ağacından yapılmış bir baston. Sonra bakalım şöyle. Dağ gibi adamsın olabilir. Gülümseyen tavır, nasıl tavır? Gülümseyen tavır olabilir. Ee, başka var mı? Başka da şöyle göremedik. Niteleyici ifadeler de var. Eksiltili cümle nedir? Eksiltili cümlede önce bir üç nokta göreceğim. Yüklemi olmayan cümlelere eksiltili cümle denir. Yani bana teşekkür edeceğiniz yerde üç nokta bu bir eksiltili cümledir. Ama buradaki şu üç noktanın nedeni Reşat Nuri'nin Çalıkuşu romanında da bunu çokça görebiliriz gençler ya da başka romanlarda. Belli sebeplerden dolayı yazarımız gittiği mekanın adını vermek istemez. Baş harfini kullanır. Daha sonra üç nokta koyar. Onunla ilk karşılaştığımız ama insanları pek bir garip olan falan filan ilçesinde de böyle bir gülümseme vardı derken şuradaki üç nokta e, söylemek istemediğim belli sebeplerden dolayı ilçenin adı oluyor. Eksiltili cümlemiz yok. Gördüğümüz her üç noktaya eksiltili cümle işaretlemeyeceğiz. O yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli gençler.